Ve Ela süper güçleriyle tüm arkadaşlarını kurtardı. Süper Ela uçuyor.
Defne, hadi kızım, misafirlerimiz geldi.
Hemen geliyorum anne. Umarım Efe gelmemiştir. Süper kahraman Ela'yım ben. Tabii tabii, Süper Ela. <laughs> Hı? Aa!
<laughs> Yeni oyuncağımla tanışın şapşallar.
Aa!
Kaçın!
Kaçın!
Hemen saklanın!
Yatağın altına girelim. Koşun, koşun.
Yakaladım sizi şimdi. <laughs> Ah, niye girmiyor bu oyuncak?
Oyuncak bizi ezip geçer.
Tam bir canavar.
Buraya sıkışıp kaldık. Nasıl kurtulacağız?
Bir fikrim var arkadaşlar. Kumanda. Efe kumandayla canavar kamyonu kontrol ediyor. Kumanda bozulursa hareket edemez. Helikopter, kumandayı Efe'nin elinden düşürebilir misin?
Evet, yaparım. O iş bende.
Of!
Elimi acıttın aptal şey.
Of! Nereye gitti bu pil şimdi? <laughs>
Kumanda bozulunca kamyon durdu galiba.
Bence dikkatli ol. Canavar kamyon. Ne? Canavar mı? Nerede canavar?
Canavarın sen olduğunu düşünüyorduk aslında.
Ben canavar. <laughs> Daha neler?
Bizi neredeyse eziyordun.
Öf, yine mi yaptım? Hep şu kumanda yüzünden. Efe ne zaman kumandayı eline alsa ben kendimi kaybediyorum.
Ha, sonunda buldum. Şu pili de takalım şöyle.
Efe kumandayı tamir etti.
Sizden uzak durmam lazım, kaçın benden.
Evet, nerede kalmıştık? <laughs>
Aa, hayır, olamaz. Ela, kaç buradan. Kendini kurtar. Çok tehlikeli.
Hey, geri döndüm.
Yaşasın.
Yaşasın. Ela, çok teşekkür ederim. Artık tamamen özgürüm.
Ela, sen gerçek bir kahramansın. Hayatımızı kurtardın.
Bravo Ela.
Kahraman Ela.
Süper kahraman.
Aferin sana. Muhteşemsin.
Niye çalışmıyor bu kumanda? Pilini de taktım. Hah, şimdi oldu. Görürsünüz şimdi. <laughs> Niye gitmiyor bu oyuncak? Niye çalışmıyor bu kumanda? Sen? Siz? Aa! Anne! Anneciğim!
Uf Efe, niye odama izinsiz girdin? Hey bekle, oyuncağını unutmuşsun.
Senin olsun, istemiyorum o canavarı.
Aramıza hoş geldin.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bunu da buraya koyayım. Evet, bu burada dursun. Sonra da üzerinde arabalarımı sürerim. Aa, Arabadan dumanlar çıkıyor. Ne olacak şimdi? Anne, anne, dışarıda kaza oldu.
Ne oldu kızım? Ne kazası?
Bak anne, araba direğe çarptı.
Arabanın kaputundan dumanlar çıkıyor. Bu acil bir durum. Hemen müdahale edilmeli. 112 acili aramalıyız.
112 Acil Çağrı Merkezi. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Zeynep Güneş. Çiçek Mahallesi 3. Caddede bir araç kazası var. Arabanın kaputundan dumanlar çıkıyor. İçeride biri olduğunu görüyorum.
İhbarınızı kaydettim. Hemen polis, itfaiye, ambulans ekiplerini gönderiyorum.
Teşekkür ederim. 112'yi aradık. Birazdan burada olurlar.
Acil durum, acil durum. Hemen 112'yi aramalıyım. 1, 1, 2.
112 acil. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Şaşkın Vosvos yine kaza yaptı. Köprünün oradayız. Kaputundan dumanlar çıkıyor ve hareket edemiyor. Acil müdahale gerekiyor.
Hemen yardım gönderiyoruz. İtfaiye, polis, ambulans, helikopter. Şaşkın Vosvos yine kaza yaptı. Görev zamanı. Köprünün oradalar. Çabuk olalım.
İlk görev benim. Yangını söndürmem lazım.
Sıra bende. Vosvos'un sağlığını kontrol etmeliyim. Nasılsın Vosvos? Ağrın var mı?
Kaputum hasarlı.
Bir bakalım. Gördüğüm kadarıyla kaputunda biraz ezilmeler var. Kremini sürelim, yara bandını da yapıştıralım. Çabuk iyileş.
Son görev benim. Anlat bakalım şaşkın. Nasıl yaptın kazayı?
Her zamanki gibi dalgındım. Köprüye dikkat etmedim.
Bu kaçıncı oldu Vosvos? Artık daha dikkatli olman gerekiyor. Haydi evine kadar sana eşlik edeyim.
Görev tamam. Yerimize dönme zamanı. Hadi arkadaşlar. 112 acil ekibi olarak kaza yapan Vosvos'un yardımına koştuk. Hepinize teşekkür ederim. Yangın, kaza, yaralanma gibi tüm acil durumlarda 112 acil her zaman iş başında.
Defne, kızım baban geldi. Hadi yemeğe oturalım.
Baba, baba, bugün ne oldu bir bilsen. Bir araba tam karşımızda ağaca çarptı. Annem 112 acili aradı. Polis arabası, itfaiye, sonra da ambulans geldi.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Girebilir miyim kızım? Aa, o da ne? Babaannenin sana hediyesi canım. Hadi aç bakalım. Canım babaannem. Teşekkür ederim anneciğim. Ne var acaba içinde? Ay, çok merak ediyorum.
Olamaz.
Ne kadar güzel bir bebek. İnanamıyorum. Anne!
İmdat! Yardım edin!
Acil durum. Şaşkın Vosvos'un başı dertte. Yardımımıza ihtiyacı var. Polis, ambulans, güvenlik şeridi oluşturun. Helikopter, sen üstten baksan iyi olacak. Vinç, sen blokları taşı. Ambulans, sen de vinçe yardım et. Evet arkadaşlar, görev zamanı.
Hadi çocuklar, şu enkazı kaldıralım. Onu hala göremiyorum. Helikopter, sen daha iyi bir açıdan bakabilirsin. Onu gördüm, işte orada. Bunu ancak sen yapabilirsin Vinç. Demek buradasın şaşkın.
Seni görmek güzel şaşkın. Bir çiziğin bile yok. Çok şanslısın. Ama daha dikkatli olmalısın. Bunu unutma.
Ne oldu şaşkın? Neden üzgünsün?
Defne artık benimle ilgilenmeyecek. Yeni gelen oyuncak yüzünden şimdiden beni bırakıp gitti. Bir daha benimle oynamayacak.
Üzülme şaşkın. Defne hepimizi çok ama çok seviyor. Hem seni neden unutacakmış?
Yüzüyor. Balıkçı amca geliyor.
Defne geliyor. Hadi çocuklar, görevimiz tamamlandı. Herkes yerlerine.
Hadi Ela, gel sana odamı göstereyim. Aa, benim canım Vosvos'um. Sen burada mıydın? Bak, seni yeni arkadaşın Ela ile tanıştırayım. Seni çok seviyorum Vosvos. Seni bugün biraz ilgisiz bıraktım galiba. Özür dilerim. Ela, Vosvos bugün seni nereye götürsün? <laughs> İkinizi de çok seviyorum. Şimdi uyuma zamanı. İyi geceler.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hey çocuklar, çabuk toplanın. Kaybedecek zamanımız yok.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne var?
Neler oluyor?
Nedir bu telaşın Ela?
Arkadaşlar, deprem. Depreme hazırlık yapmalıyız.
Deprem mi oluyor?
Hayır ama her an olabilir. Defne annesine anlatırken duydum.
Biz ne yapabiliriz ki?
Dolabı ve kitaplığı duvara sabitlememiz gerek.
O kolay. Başka?
Bir deprem çantası hazırlamamız lazım.
Deprem çantası mı?
Evet, deprem çantası.
Yani depremi çantaya mı koyacağız?
Vos vos, çok komiksin. Deprem olduğunda bu çantayı yanımıza alacağız. İçinde su, yemek, yara bandı gibi eşya olmalı.
En önemlisi de deprem olurken sağlam bir eşyanın yanında çök, kapan, tutun yapmalıyız.
Bakın çöktüm.
Sarsıntı durana kadar başımızı korumalı ve dışarı çıkmaya çalışmamalıyız.
Başımız derken tam olarak neresi oluyor Ela?
<sighs> Vos vos, bu nasıl soru? Tabii ki omuzların ve boynun üzerinde duran.
Ela, bunlar güzel bilgiler ama sanırım biz oyuncaklar için çok anlamlı değil.
Evet ayıcık, haklısın. Bir an heyecanlandım. Deprem için bir şeyler yapmak istedim.
Bence bilgiler çok faydalıydı Ela. Bizim ihtiyacımız yok ama Defne için odayı güvenli hale getirebiliriz.
Evet, doğru.
Defne için elimizden
Evet, çok iyi fikir.
Mükemmel bir öneri.
gelenin en iyisini yapalım.
Defne için.
Yaşasın!
Vay! Başardık!
Mutfak ve salonda tüm deprem önlemleri tamam. Şimdi odamı da depreme hazır hale getirmem lazım.
Gelen var. Herkes yerine geçsin.
Her şey sağlam görünüyor. Aa, kitaplar düşmesin diye raflar bile düzenlenmiş. Acaba ben salondayken annem mi yaptı bunları? Deprem çantam da hazır. Yaşasın. Bakalım bu maket ev depreme ne kadar dayanıyor. Oo, depremde Ela zarar görebilir. Hemen bu evi depreme dayanıklı bir eve dönüştürelim. İşte bitti. Artık güvenle burada uyuyabilirsin Ela.
Ah, deprem oluyor. Ne yapacaktım? Çök, kapan, tutun. Vos Vos, deprem olurken nasıl gülersin?
Deprem olmadı ki. <laughs> Evi test ediyorum Ela. Bayağı sağlam olmuş.
Bu saatte mi?
Tamam Ela, şaka yaptım sadece.
Böyle şaka mı olur Vos Vos? Seni şimdi yakalayacağım.
Aa. <laughs> Yakalayamazsın.
Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.